Rolleriyle herkesi kendine hayran bırakan, unutulmaz karakterlere can veren biri. Ama neredeyse hepimizin en sevdiği rolü ortak. Bir Kadın Bir Erkek dizisindeki Ozan karakteri. Herkesin sevdiği bir isim olmayı başardı. Şanslı azınlıktan. Zira sivri dilli sosyal medya mecralarında bile hakkında olumsuz bir yorum görmek çok zor. Herkes tek bir fikir altında birleşmiş. Sempatik, karizmatik, yetenekli Emre Karayel. Gelin ünlü oyuncuyu daha yakından tanıyalım. 18 Ekim 1972'de Adana'da dünyaya geldi. Yaşar Kemal, Yılmaz Güney gibi sanatçıların yetiştiği topraklarda büyüdü. Eğitimi için Ankara'ya geldi. Liseyi Ankara Atatürk Anadolu Lisesi'nde tamamladı. Sonrasında Gazi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde İktisat bölümünü kazandı. Aslında bu mesleği yapmayı hiç istemediğine karar vererek hayatını bambaşka bir yöne çevirdi. Hayatla çetin mücadelesi Ankara Atatürk Anadolu Lisesi'nde yatılı okuduğu yıllarda başlıyordu. Çok haylaz ve derslerine sadık olmayan bir öğrenci olduğunu itiraf eden Karayel, hocalarının kendisini sıcak bir ilgiyle büyüttüğünü söylüyor. Yıllar sonra mezun olduğu okuldan onur ödülü almasının kendisini çok duygulandırdığından da bahsediyor. Yatılı okulda yaşadığı deneyimlerin büyük katkılarını gördüğünü anlatıyor. Şöyle diyor Karayel, yatılı okumanın bana kazandırdıklarının başında kendi kararlarımı verme ve inandığım doğruların peşinden gitme becerisi geliyor. Gazi Üniversitesi'nde İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde okurken adeta bir U dönüşü yaparak Bilkent Üniversitesi tiyatro bölümüne geçiş yaptım. Bu cesareti göstermek bile aslında bana yatılı okulun öğretmiş olduğu verdiğim kararların arkasında durabilme gücünün bir eseridir. Simge Çerkezoğlu'na verdiği röportajdaysa şöyle diyordu. Doğduğum topraklar benim yapımı, gelişimimi, dünyaya olan bakış açımı elbette çok etkiledi. Çukurova çok verimli topraklar. Babam da çiftçiydi. Kadirli'de doğdum. Küçük bir ilçede, sokak ve aile ortamında, yaylalarda büyüdüm. Tüm bunların bana çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Hala Adana'yı çok severim. Her fırsatta giderim. Ben çocukken sadece TRT vardı. Oyuncak bulmak zordu. Televizyon yayını sadece belli saatlerdeydi. Babam akşamları bize hikayeler anlatırdı. Evde de eski bir ayna vardı. Gündüzleri kendimi o aynanın karşısında bulur, babamın akşam anlattığı hikayeleri canlandırmaya çalışırdım. Benim oyunculuğum çocuklukta ayna karşısında başladı. Tiyatro ile ilgilenmesi biraz rastlantıydı aslında. İktisatçı olmak istemediğini biliyordu. O yıllarda özel kanallar açılmıştı. Dublaj yapmak istedi ama olmadı. O da kursa gitmeye karar verdi. Dublaj kursunda yaptığı mimikler hem dikkat çekti Hem de çok beğenildi. Artık sahne fikri kanına girmişti. Tiyatro bölümü sınavlarına girdi. Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi'nde burslu okudu. Ege Life'dan Dilara İlayda Özsoy'a verdiği röportajda şöyle diyordu: Biz liseden mezun olduğumuzda kutucuklarla insanlar kaderlerini, mesleklerini belirliyorlardı. Sözel, sayısal ve eşit ağırlık şeklinde ayrılıyordu. Benim de bir üniversite kazanmam isteniyordu. Bu durum karşısında eşit ağırlığı seçtim ve iktisat kazandım. İsteneni yapmış oldum. Ancak okula başladığım ilk günden beri seçtiğim bölümün beni mutlu edip etmeyeceği hakkında hep bir şüphe duydum. Bu aklımı kullanamadığım, matematik yapamadığım anlamına gelmiyordu. Bir insanın mutluluk sebebinin hayatı boyunca yapacağı mesleği sevmesi, yapması olduğuna inanıyorum ve en büyük işkencenin de tam tersi olduğunu düşünüyorum. O yüzden de iktisat yıllarında tiyatroyla tanıştım. Öncelikle amatör olarak başladığım bu yolculukta hocalarım olsun, arkadaşlarım olsun iyi olduğumu ve konservatuar sınavlarını denememi söylediler. İktisatta yıllar geçmiş olmasına rağmen riski göze aldım ve Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesine gidip tiyatro sanatçısı olmaya karar verdim. Kariyeri okulu bitirmeden başladı ve bu kariyere sürekli yeni projeler eklendi. 1999 senesinde üniversiteyi bitirmesinin ardından Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu'nda çalışmaya başladı. Sunuculuk yaptı ve çocuk programları hazırladı. 2000 yılında TRT'de yayınlanan Ablam Böyle İstedi dizisiyle ekrandaydı. 2002 yılında Kuzenlerim, 2003 yılında kendisini şöhrete taşıyan yapım olan Bir İstanbul Masalı'nda oynadı. Gümüş, Kurtlar Vadisi Pusu, Canım Ailem gibi birçok dizide rol aldı. Televizyon dizilerinin yanı sıra sinemaya da adım attı. İlk beyaz perde deneyimini yönetmenliğini Onur Ünlü'nün üstlendiği 2006 yılı çıkışlı Polis'le yaptı. Polis'i 2007 yılında Zincir Bozan, 2008 yılında Usta ve 2009 yılında Başka Dilde Aşk takip etti. Kariyerindeki dönüm noktaları sorulduğunda Bir Kadın Bir Erkek projesini söyleyebilirim. Bir İstanbul Masalı ve ilk dizim Ablam Böyle İstedi projelerini de söyleyebiliriz. Çünkü bunlar kademeli durumlar. Benim açımdan tecrübe ederek üstüne koyarak büyüyen bir süreç oldu. Ama Bir Kadın Bir Erkek projesini bu sürecin en merkezine koyarız diyordu. Dizi ve filmlerde yer alan Karayel tiyatroda Testosteron, Otello, Azizname gibi pek çok oyunda yer aldı. Oyun Atölyesi'nin sahnelediği Testosteron başlıklı oyundaki performansıyla 13. Afife Tiyatro Ödülleri'nde yılın en başarılı müzikal ya da komedi erkek oyuncusu ödülüne layık görüldü. Başrollerini Demet Evgar'la paylaştığı Bir Erkek Bir Kadın İki Çocuk başlıklı dizide oynadı. Ozan karakteriyle milyonların sevgilisi olmuştu. Daha senaryoyu ilk okuduğunda bu adam benim demişti. O kadar iyi oynuyorlardı ki yıllarca herkes onları gerçekten sevgili sandı. Milliyet'ten Elif Berköz Ünyay'a verdiği röportajda Ailem Demet'le birlikte olduğumu düşünüyor. Olmadığımıza bir türlü inandıramıyorum. O kadar iyi rol yapıyorsunuz ki mutlaka ilişki yaşıyor olmalısınız diyorlar. Oysa Demet'in bir erkek arkadaşı var diyordu. İlk başta dizinin hedefi İtalyan komedi dizileri gibi haber öncesi kısa 20 dakikalık bir sitcom dizisi olarak yapmaktı. Fakat ülkemizdeki televizyonlar bunu kabul etmedi. O kadar kısa bir dizi istemiyorlardı. Böylece Dijitürk, Türkmax kanallarında skeçler yapmaya başladılar. Çok beğenildi, çok izlendi. 9 yıl sürdü. 35 bine yakın skeç çektiler. Ege Life'a verdiği röportajda şöyle diyordu. Ozan karakterinin hem bende hem de Türk seyircisindeki yeri çok farklıdır. Herkesin bildiği gibi konu olarak kadın erkek ilişkilerini işledik. Her zaman bize çok uyuyordu. Kadın erkek konuları evde yaşanan, dışarıda yaşanan olaylar, kültürler ve inanışlar dışında dünyanın her yerinde aynıdır. O yüzden de 9 sene sürdü. Biz ilk başladığımızda çocuk olanlar 17-18 yaşlarına geldiler ve onlar izlediler. Bu böyle elden ele geçen bir bilgi gibi olmaya başladı. Büyüyenler bunu keşfediyor ve böyle bir dizi vardı diyorlar. Bu şekilde ilerlemesinde doğal olmasının çok büyük etkisi vardı. Tabii partnerim Demet Evgar'ın da yapımcımız Müge Turalı'nın da çok büyük etkisi var. Senaristlerimizin de keza öyle. Çok güzel bir dünya yarattılar. Biz de bunu iyi değerlendirdik. Bütünüyle çok güzel bir işti ve bundan dolayı galiba hala en çok izlenenler arasında. Oyunculuğun yanı sıra çeşitli programlar da sundu. Sıradaki Gelsin, Çarkıfelek gibi yapımlarla izleyicilere keyifli anlar yaşattı. Ayrıca 2020 yılından beri Türkiye Jokey Kulübü'nün asil üyesi ve yarış atları var. Bunlardan biri olan Yiğit Kardeş, 16 Ekim 2022'de Veli Efendi Hipodromu'nda 10. Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman adına koşuda birinci oldu. Yiğit Kardeş isimli safkan Arap atı kendisine 1.707.000 lira kazandırdı. Emre Saygın'ın sosyal medya platformu YouNow'da canlı yayınlanan Türkiye'nin ilk interaktif talk show programı Hadi Ben'in konuğu olduğunda samimi açıklamalarda bulundu. Memleketi Adana'da yarış atı yetiştiriciliği çiftliği kurduğunu belirten Emre Karayel, kendi çapımda yarış atı yetiştiriciliği yapıyorum. Yaklaşık 5 yıl oldu bu işe başlayalı. Benim sevdam bir yarış atım olsun diye başlamıştı. Fakat bu daha sonra elini verip kolunu kaptırırsın durumuna döndü. Çok masraflı bir iş. Adana'da Mehmet Çelik'in başında olduğu çok iyi bir ekibimiz var. Atları çok seviyorum ama yarış atı oldukları için ben binemiyorum. Ara sıra daha çok küçük atlara biniyorum. Bir ara düşeceğimi anladım. O zamandan beri çok fazla yarış atı binme taraftarı değilim. Nazara da çok inanıyorum. Bunun için son ana kadar atların fotoğraflarını saklarım dedi.
En büyük fobisinin kira ve kira tarihleri olduğunu belirten Emre Karayel, öğrencilik yıllarında bekar evinde kaldığım dönemlerde ve iş hayatına başladığım ilk zamanlarda kira benim fobim olmuştur. Her ayın 15'inde o kirayı ödeme durumu benim için en büyük sıkıntıdır. Onu ödedikten sonra da bu sıkıntı yine bitmez. Çünkü bir sonraki ayın 15'inde ödeyeceğin kiranın sıkıntısı da bir ertesi gün yine başlar. İşte benim kira fobim de bu. Zaman ilerledikçe ve işler yoluna girdikçe bu fobiyi az da olsa aşmaya çalışıyorum demişti. 2020 yılında Gizem Demirci ile evlendi. 2022 yılında babalık sevinci yaşadı. Ege Life'a verdiği röportajda şöyle diyordu. Ben aslında baba olma sürecine girdikten sonra çok tuhaf 10 gün yaşadım. Annesi Gizem'le doğum için hastaneye giderken babamı yoğun bakıma yatırdık. Can doğdu ve ardından babamı kaybettik. Onu bekliyordu zaten. Gördü ve bizler hepimiz başındaydık. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Baba çok değişik bir güç insanın arkasında. Gidince anlıyorsunuz. Bebek çok değişik bir mucize, çok özel bir şey. Eşim Gizem gibi doğru bir anneyle buna tanıklık etmek beni çok mutlu etti. Bu zamanda babamı kaybettiğim için daha da farklı bir düşünceye sahip oldum. Daha çok hayatta kalayım derdine düşüyor insan. Daha çok onunla vakit geçireyim, daha çok onun yanında olayım, bana ihtiyacı olduğunda yanında olabileyim diye. Hem korku diyelim hem de amaç ortaya çıktı. Bu da beni pozitif yönde motive etmeye başladı hayata dair. Zaten bebek kokusu yetiyor. Tatlı da bir bebek. 2022'de sahne hayali de gerçek oldu. Kurdukları sahneyle seyircileri ağırlamaya başladılar. Hayalim gerçek oldu. İki çocuğumuz aynı döneme denk geldi. Bir tiyatro sahnemiz doğdu, bir de oğlumuz oldu. İkisini birlikte büyüteceğiz diyordu. Posta'dan Oya Çınar'a verdiği röportajda erkek adam her şeyi yapar, o kalıpların hiçbirine inanmıyorum. Erkek adam ağlar da, çamaşır da yıkar, yemek de yapar, çocuk da bakar diyerek bakış açısını dürüstçe ortaya koyuyor. Mesleği oyunculuk ama sunuculuk da yapıyor. Çok keyifli projeler sundu ve çok keyif aldı. Stüdyo ortamında yarışma heyecanını yaşamayı çok seviyor. Tiyatrodan da hiç kopmadı. Her fırsatta tiyatrodan vazgeçmesinin mümkün olmadığını söylüyor. Son dönemde Bahar dizisinde karşımıza çıkmıştı. Biz de kendisine hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede izleyebilelim.